Yanımızda Trix var. Yine harika bir performans ve her iki oyunundaki e, harika performansıyla maçın adamı olmayı başardı. Öncelikle tebrik ederim bu galibiyetler için. Yine üç puan H W A Gaming için bu karşılaşma hakkında neler söylemek istiyorsun Trix?
Ee, iyi oynadık takımca. Yani planlarımıza uyduk. Karşı takıma çalıştık. Yani Supermassive kadar çalışmadık ama gene bir, bir günümüzü falan ayırdık. Yani kolay geçti diyeyim.
Kolay geçti diyorsun. E, peki takım performansından bahsetmişken yakın zamanda destek rolünde bir değişiklik yaşandı. Konyan yerine Revanche'ı görüyoruz artık. O da eski bir H W A'lı ama senin de eskiden bir ara beraber oynadığın bir oyuncu. Nasıl etkiledi takımı?
Ee, Revanche'la e, iletişimim daha iyi. Hani bir şey yaparken, bir şey planlar, planlarken daha iyi yapıyoruz. Önceden planlıyoruz. Hani base atalım Hakan buraya gidelim, şuraya gidelim derken daha kolay oluyor. Yani bir haftalık sinerjide çok verim aldık. Yani playoff'larda falan daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Yani dört puanla kapattınız aslında bu haftayı. Sen de aslında mevsim finallerinden, playoff'lardan bahsettin. Şu anda ikinci sırayı yeniden aldınız bu üç puanla beraber ve Supermassive'i takibinizi sürdürüyorsunuz. K M F yolunda şansınızı nasıl görüyorsun? O yarı final acaba ne kadar yakın sizlere?
Ya yarı final alacağımızı düşünüyorum. Yarı finalden başlayacağımızı düşünüyorum. Zaten bunun üstüne çok çalışıyoruz. Hani kaybetmemeye çalışıyoruz, öyle diyeyim. Supermassive'e de üç sıfır diye girdik ama ya bir bir oldu. Yapacak bir şey yok. Diğer maçlara bakacağız. Kaybetmeden ilerleyip ikinciliği koruyacağız.
Bakalım nasıl performanslar sergileyeceksin. Seninle röportajdan önce konuşurken "Aa, önümüzdeki hafta maç yok mu ya?" dedin. O öyle o derece bir konsantrasyon var sizlerde. Önümüzdeki hafta I E M sebebiyle zaten ufak bir ara verilecek lige. O bir hafta boşluğu nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? Tatil mi? Daha fazla çalışma mı?
Ben takım antrenmanı iki gün büyük ihtimal hani insanlar dinlensiniz de ben gene çalışmaya devam ederim. Ya. Durmak yok.
Ya açıkçası bu söylediğin üzerine bir sorum daha olacak. Geçen sene seni en çok eleştirenlerden birisi bendim karşılaşmalarda. Ama bu sene de e, Yiğit'in hakkını vermek lazım. Harika oynuyorsun. Müthiş oynuyorsun gerçekten. Meta da senin yanında gibi görünüyor. E, bu büyük değişimin, bu performans artışının sebebini nerelere bağlayabiliriz?
Ya birincisi en büyük bunun nedeni e, takım oyuncuları diyebilirim. Çünkü eskiden birazcık daha baskı altında hissediyordum kendimi. Şimdiki takım arkadaşlarımla güveniyorum. Onlar da bana güveniyor. İstediğimi yapıyorum. Yani oyun benim kontrolümün altına geçiyor. E, taşıyorum oyunları yani. Öyle diyeyim.
E, taşıyorsun yani hani burada gerçekten e, abarttığım bir durum yok. Kha'Zix hakkında son olarak neler söylemek istiyorsun? Senin ellerinde Kha'Zix izlemek şu aralar büyük keyif.
Kha'Zix'e nerf geldi ama benim ellerimde önemsiz yani. Her türlü taşırım oyunları.
<laughs> Bana nerf gelmedikçe problem yok diyorsun. Tekrardan tebrik ediyorum üç puan için. Yanımızda maçın adamı Trix vardı. Onunla da beraber güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Sözü yeniden analiz masasına bırakıyoruz.